Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere çok güzel bir yıldızname falı hazırladım sizlerle izleyenlerim. Hadi bakalım, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Şöyle bir bakalım. Beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa bu fal izleyenimi bulsun. Şöyle bir açalım. Şimdi yolunuzda engel olan bir erkek var arkadaşlar. Bu erkek böyle her şeyinize aslında böyle sürekli karışan, muhalefet olan bir kişi. Siz uzun bir yola ayağınız çıkmış. Hatta bu uzun yolun ucunda da bir işle alakalı olabilir ya da bir şeyi kutlamayla alakalı olabilir ya da bir gözyaşı, bir sevinç, sizi bekleyen birisi olabilir. İsminde H, O, A, N, S harfi var. Siz buraya 2 gün, 2 hafta ya da ikili süreçlerde gidebilirsiniz. Bu fal ne zaman süresince karşınıza çıktıysa bu yola gideceksiniz. Siz bu yolda sizi bekleyen bir kişi var. Burada bir kutlama var. Siz değerli izleyenlerim. Bir kutlama olarak görüyorum siz değerli izleyenlerim. Aldık, kabul ettik. Çok hareketli de olsa, çok güzel bir şekilde de olsa siz değerli izleyenlerim, isminde C, E, V harfi olan bir kişiyle bir görüşmeniz olacak. İki tane balıklarınız, kısmetleriniz var. Özellikle nasipli, kısmetli, bereketli bir sürece gireceksiniz. Burada para alışverişle ilgili, alacakla verecekle ilgili, ödemelerle ilgili kafanızı kurcalayan, sizi sıkan, sizi üzen o durum, o konu her neyse, siz böyle bir dipteyim, çöküşteyim, hiçbir şekilde kimse beni anlamıyor, hep böyle ortadayım gibi bir düşüncede olabilirsiniz. Böyle bir sizi böyle kimse sizi anlamamış. Aslında siz de üzerinize düşeni yapmaya çalışıyorsunuz. Yaptığınızdan da anlaşılmak istiyorsunuz. Sadece burada bir teşekkür ya da bir dua almak istiyorsunuz. Yani gözle görülmek, anlaşılmak istiyorsunuz ve gerçekten burada iki tane böyle balığın çıkması, siz ne yaptıysanız, ne ettiyseniz balık aslında kısmetleriniz, nasipleriniz güzel bir şekilde buradaki böyle iyiliklerin mükafatlanmasını alacaksınız. Böyle çok sıkıldım, bir çıkış yolu yok diyorsunuz ama çok güzel bir kapınız açılacak. Bu kapının önünde duran arkadaşlar ağzında böyle bir ateş püskürüyor. Bir ejderha gibi durmuş ama o kadar çirkin bir yüz hatları var ki kişi kalbinin yüz Böyle yüzüyle karışık bir durumdan geçmiş siz değerli izleyenlerim. Bir erkek enerjisi de var siz değerli izleyenlerim. Biraz böyle sıkıntı ve problem yaratsa da siz değerli izleyenlerim, öncelikle bir karışıklığın, bir karmaşıklığın içerisindesiniz. Ama bu karmaşıklığın içinden de çıkacak bir haber bekliyorsunuz. Böyle bir her şeyin yoluna girmesini istiyorsunuz. Güzel böyle fırsat enerjileri var. Elinizi kolunuzu bağlayan bazı endişeleriniz, kaygılarınız olmuş. Bu yüzden şu an belki de bu aralar belki hesaplar, kitaplar birbirini tutmuyor. Aslında daha çok parasal meseleler var. Mantık çerçevesinde hareket etmek istiyorsunuz ve inşallah öyle olacak. Çünkü böyle bir durum var. Bir takım burada koşturmacak hareketlilik var. İşle olabilir, satış, belki eğitim, belki böyle iş bağlantıları üzerine bir iş gereği bir koşturma içerisinde olabilirsiniz. Ve ben burada bir beyaz bir kağıt gibi bir şey görüyorum. Bu miras ya da mirasa bağlantılı ya da mahkemeye bağlantılı hak ve hukuk davalarına bağlantılı bir durum olabilir. Bir ucu paraya dayanıyor. Bir ucu da buradaki koşturmaların sonunda güzel bir ferah çıkacağınızı söylüyor yıldıznamemiz. Ama mantık çerçevesinde ilerlemeniz, hareket etmeniz gerekiyor. Sakin ve planlı hareket etmeniz gerekiyor. Birden fazla çevrenizde, hanenizde sıkıntılarınız da var. Ve bunlarla ilgili bir fırsat, bir gelişme, bir bolluk, bereket enerjisi gözüküyor. Ve beklediğiniz bir takım konular aslında sizi fazlasıyla stres, biraz hane içerisinde gerilimlere sebep olmuş. Ama siz de şu an ön plana aldığınız bu durumlar var. Bunları çözeyim, bunları hafifleteyim. Bundan sonra hayatımı farklı bir şekilde yön vereyim diye de düşünmüş olabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok güzel bir aydınlanma, gelişme var siz değerli izleyenlerim. Evet, burada şöyle bir durum var. Bir fırsat böyle bir H harfi, T ve N harfinden geliyor. Burada haklarınızla ilgili bir inanış olacak. Aslında böyle bir somut bir şeklinde olacak. Bu ilahi destek şansınızda, para probleminiz, gönül hanenizde ya da bulunduğunuz ev hanesi, bulunduğunuz noktayla ilgili bu sıkıntı, bu problem çözülecek. Rabbim size böyle bir bolluk enerjisi gönderiyor. Lütfen bu anın enerjisini alın ve mühürleyin. Burada hayatınızı zehir eden, kötülüğü dokunan bir kişinin enerjisi var. Bu kişi açık tenlerde ve bu kişide B harfi, I, Ve bir de Ö harfi var. Ve bu kişiyle bir yol ağzında, hatta böyle bir iki kişiden de destek alıyor ki bu destekle beraber size bir burada zararı olmuş ve bu kişi yine diyorum tamamen hayatınızla ilgili onunla burada bir yüzleşme yapacaksınız. Ama bunun iki kişiden destek aldığı da var. Bir erkek böyle uzun boylarda, diğeri de biraz böyle hafif bir minyon tiplerden balık etli bir bayan görünüyor. Aslında bu sizin aile husumetiniz olabilir, akraba arasında husumetiniz olabilir, iş çevrenizde olabilir. Ama bu yüzleşmeyi yapacaksınız. Çünkü gerçekten burada sizin hayatınızı zehir edip üzerinde bir sıkıntı, bir gözyaşı bırakmış. Üç insan da olabilir bu. Sonrası bir aydınlanma, bir kutlama var sevgili dostlarım. Çünkü zor günlerden, zor zamanlardan, sınavlardan geçiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3. sayfayı açmak istiyorum. Aklınızdaki kişiye mi niyet aldınız? Aklınızda, kalbinizde o var. Her ne yapsanız da o kişiden vazgeçemiyorsunuz. Aklınızdaki kişiyi sorduğunuzda yıldıznameye, aklınızdaki kişiyi aşağıya çeken bir enerji var. Özellikle geçmişi ayaklarına dolandığını hissediyorum. Bu kişi özgürleşmek, bu kişi kurtulmak da istiyor. Ve bulunduğu yerden özellikle burada geçmişin negatifini, geçmişin olumsuzu, geçmişte bunun paçasına yapışıp onu dibe çeken ve bir şeylerden kurtulmak istediğini de görüyorum. Ve inşallah ki öyle olacak. Çok güzel bir balık çıkmış arkadaşlar yine. Balığın enerjisi çok yüksek ve bunu aşağıya çekmeye çalışanlardan, böyle ayağına dolanıp ona yapışanlardan, çalışanlardan kurtulmak. Yani işin aslı şöyle bir durum ki bu işiyle ilgili, özellikle parayla ilgili canını sıkan birçok konuyla ilgili sıkıntı yaşıyor. Geçmişini bu kişi bırakmak, geçmişinden arınmak, geçmişiyle ilgili şifalanmak istiyor. İyi ve kötü olan buradaki durumları ayırt etmek için aslında şimdi böyle bir sosyal ortamda, sosyal çevresinde renk vermiyor. Burada renk belli etmiyor. Çok güçlü duruyor, çok eğleniyor. Yeni arkadaşlıklar, yeni çevreler, her şey böyle göz önünde paylaşıyor. Belki de sizi bu çok üzüyor olabilir. Ama renk vermediği durumlarda bir şeylerle uğraştığı ve burada artık neyi istediğini karar verecek. Çünkü siz onun bir karar vermesini, artık bir netleştirmesini istiyorsunuz.
Çünkü çok fazlasıyla gitgelli, tartışmalı, sıkıntılı bir ilişki olduğunu hissediyorum. Ve bu kişi aslında bir karar verecek ama bu paçasına yapışan bir fareler var. Bu parçasından dibe çekmeye çalışan, bunun başını yakmaya, bunu maddi zarara uğratmaya ve buna bir yalanla, bir farklı bir şekilde belki de burada bir yaşanmış ilişki var. Belki kişi kişiyi kandırıyor da olabilir. Bir çocuk var gibi böyle yalanlar, arayı böyle karıştırmalar var. Kimle enerjim tuttuysa zaten kanalımın altına yazacak. İnanıyorum ki ama birçok entrika, birçok olaylar, yalanlar dönmüş bu ilişkiyle ilgili. Bırakmak istiyor mu? İyi ve kötüyü ayırt etmek için bu kişi renk vermiyor dedim ya, aslında gördüğünüz gibi, duyduklarınız gibi değil. Özellikle aklınızdan her ne geçiriyorsanız biraz da böyle karşı tarafı dinlemeye çalışın. Özellikle bir karar, bir aydınlanma yaşamak üzere. Çünkü neyin ne olduğuna dair bu zamana kadar fark etmedi. Birçok etkilerden kaynaklandığı ve birçok burada böyle sıkıntıya düştüğünü de çok iyi biliyor. Tam yuva kuracakken ya da kurmuştunuz ya da tam böyle rahat nefes alacaktınız. Tam böyle iyi bir konuma gelecekken bir anda tepe taklak da gelmiş olabilirsiniz. Ama kurtuluş olacak mı? Evet. Aslında kötüleri elemeye burada çalışıyor bu kişi. Bir de büyük bir borç var. Bunda inşallah bir şekilde yollarını arıyor. Aslında buradaki hikaye tamamen çok farklı. Ben burada bireysel değil kolektife niyet alıp baktığım için burada sana uyanı al, uymayanı da evrene gönder. Evet, dediğim gibi kurtuluş olacak mı diye sorduysan evet, kötüleri elemeye çalışacak. Burada böyle bir üçüncü karışanlar çok olduysa, müdahale edenler çok olduysa, sizinleyken kıymetinizi, birbirinizin değerini anlayamadığı, burada fark ettiğiniz birçok şeyler var deyip bu kişi size bir zeytin dalı uzatacak arkadaşlar. Bu kişiden size bir zeytin dalı gelecek. Ama şöyle bir durum var. Aslında böyle bir affetmeli miyim? Kararsız kaldığınız böyle bir durum var. Bu kararsızlıklardan kaynaklı çünkü o kadar çok sizi böyle bir heder etmişlik psikolojisindesiniz ki siz de haklısınız. Elini taşın altına koyan sen, burada onun yanında böyle dimdik duran ve gerçekten her zaman yanında duran siz, böyle bir joker görevini gören bu kişinin kurtuluşu olacak. Aslında kötüleri eleyecek ve birbirinize kıymet de vereceksiniz. Bu zeytin dalı uzatıldıktan sonra. Çünkü o çok derin bir özlem içerisinde çok güzel küçük kalbiniz oluşmuş bu kişi büyük bir özlem dolu, derin sevgi ve muhabbet içerisinde sizinle ilgili bu kişi tekrardan bir başlangıç istiyor. Çünkü aslında böyle Böyle beni nasıl görüyor diye merak ediyorsanız gerçekten ben onunlayken yaptıklarından sonra kendimi çok sorguladım. Yetersiz miyim? Acaba o kadar çok kendinize de çok fazla yüklenmişsiniz ki şu an bu falı izleyen saçımı beğenmiyor, beni mi beğenmiyor, kilomu beğenmiyor, fiziğimi beğenmiyor gibi gibi böyle onun o egoları, onun o ben bilmişlikleri sizi bazen böyle bir toplum içerisinde çok kırmış, çok cibet ekmiş ve gerçekten çok savaş ve mücadele vermişsiniz bu enerjinin içerisinde. O yüzden kolay kolay affedemeyen ve birçok sabırla bekleyip kolektif olarak baktığım için hayır gelsin ben onu bir şekilde affederim diyen de var aramızda. Ama affetmeyecek olanlar da var aramızda. Çünkü çok büyük bir sınav yaşanmış. Yani burada bir çocuk özleminiz var. O kadar büyük bir sıkıntıya sokmuş ki bir günah var, gizli kalan bir şey var ve artık siz burada ciddi bir şekilde karar aşamasındasınız. Gelse de bir şey değişmeyebilir durumundasınız. Şu anın enerjisi bilemiyorum. Doğrudan anlatıyorum. Çünkü ne hissediyorsam sizinle paylaşmak durumundayım ki burada hissettiklerimi paylaşmazsam bana da sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Özellikle ki dünkü makas falı bakımında yani o kadar çok yanmalar, ağrılar, sıkıntılar hissettim ki anlatamam. Böyle sürekli o üzerimdeki ağırlık enerjisini atmak için çabaladım. Bazen böyle İlişkiyle ilgili düşünce olduğu zaman, muhabbet olduğu zaman benim de böyle sol yanım yanıyor. Çok böyle özlem içerisinde olan izleyenlerin olduğunu hissedebiliyorum. Bir başlangıç beni nasıl görüyor derseniz sizi bolluk, bereket enerjisinde görüyor. Aslında böyle kısmetli görüyor. Siz çok kısmetli ve nasipli, çok da çifte şanslara sahip olan yaratıcı bir kişisiniz. Enerjiniz, yıldızınız çok yüksek. Fakat böyle partneriniz, aklınızdaki kişinin maddiyat, maneviyat derecesi çok düşük arkadaşlar. Şu an sizi böyle gerçekten bu enerjilerde görmeye ve sizinleyken tamamen verdiği sıkıntılardan şu an rahatsız olduğundan söyleyebilirim açıkçası. Ve kopuk enerji, burada bir belirsizlik enerjisinde olan zamana bıraktık. Artık ne olacaksa zamanla olsun. Artık ben emek vermek, ben mücadele etmek istemiyorum. Evi de burası, yuvası da burası, istiyorsa gelebilir. Artık ben savaşmayacağım, artık ben onun arkasında durmayacağım diyen de var. Şöyle bir durum var ki bayağı bir kopuk enerji ve zamana bırakılmışlık gibi bir durum var. Ve Bir 4 rakamı çok yansıyor ama 5 rakamı da çok net yansıyor. Bir 5 vakitle bir bağlantınız var. Aslında bir şey olmuş arkadaşlar. Dörtlü ya da beşli vakitlerde ya da tarihte olabilir. 2005, 15, 5, 15 gibi. Ama böyle bir uzlaşmak, anlaşmak istiyorsanız da bir çözüm gelecek ve ben burada bir siz değerli izleyenlerim sanki böyle bir taraflar ego yapmış da kendini hani böyle geriye çekiyormuş gibi geliyor. Bu aralar böyle onu rüyalarınızda, onu böyle özlediğinizi enerjisi olarak da aldığınızı görüyorum. Sanki şöyle bir durum var. Böyle bir bağ içerisindesiniz. Siz burada şöyle bir şey çözdüreceksiniz. Hani bu durumları artık böyle bu sıkıntıları çözdürecek bir hürriyetinize kavuşturacak da bir güç var sizde. Yani böyle çok başarılısınız ya da böyle bir destek, bir yardım mı alıyorsunuz yuvanızı ya da burada böyle sevgi, muhabbetle ilgili kurtarmak için, kişinin şifalanması, arınması için, güçlenmesi için, böyle bir kabul etmesi için, aydınlanması için. Çünkü burada çok güzel bir destek enerjisi, özellikle A, I, E, bir de T harfi ve ben burada Y harfi, H harfi çok net görüyorum. İsminde soy isminde olabilir arkadaşlar. J de gözüküyor ama U da olabilir. L de olabilir arkadaşlar. Belki böyle bir belki dualar ediyorsunuz. Belki dualı bir destek aldınız ki bu kişi aydınlanma ve artık böyle bir sizinle ilgili böyle ona gönderdiğiniz enerjilerle şifalandığını görüyorum. Ve bu aranızda bir büyüm, bir düğüm enerjisi var ise de burada inşallah çözdüreceksiniz ki böyle bir gelişme yaşanıyor. Aslında bu kişi çok kapalı, çok gerçekten çok kapalı. Yani kutu, kapalı kutu bu kişi ve korku, gerçekten yüzleşmek, kendi hayatını gizlediği, kendi hayatında size yalan yanlış konuştuğu, geçmişiyle ilgili sakladığı, işiyle ilgili belki de böyle geçmişinde evlendi ayrıldı, bunu size anlatamadı. Sanki böyle bir şeyler hep önünüzde gelecek ve çok farklı bir enerjiyle görüyorum sizi. Bu kaçtı, sizinle yüzleşmeden kaçtı, size anlatamadı. Her neyse yine diyorum buradaki bunlarla ilgili bir yüzleşme, hatta bunlarla ilgili bir mucizevi bir yakın bir durumda gelişecek arkadaşlar. Çünkü güzellikler size geldikçe, yüzleşmeler oldukça, hatta burada tövbe bir daha yapmayacağım, yani bir değer kapısı enerjisi de alıyorum. İstiyorsunuz ki pişman olsun. Çünkü gerçekten bir azap yaşasın ki ben ne yaşadıysam o da onu yaşasın, anlasın, kabul etsin. Çünkü bu yuvaysa kolay kurulmadı. Bu bir evlilik yoluna girecek ilişki ise şayet emek verilmiş böyle beş vadedirse kolay emek vermemişsiniz. Çok sıkıntılardan, sıkıntılı süreçlerden sınavlardan geçmişsiniz.
Bu yüzden böyle kolay kolay da çevresine, kolay kolay da o ayağına dolanan, onu dibe çekmeye çalışanlara yem etmem deyip böyle dik duranlar, aramızda böyle bir enerjiler de var. Siz değerli izleyenlerim, o kadar çok güzel böyle bir enerji var ki farkındaysanız hem beni tıkıyor hem de böyle bir takır takır konuşturuyor. Ama dilerim ki kolektifin en yüksek hayrına olsun. Peki burada tövbe edecek mi? Ben bu değer kapısından geçersem değer görecek miyim? Evliliğim, ilişkim toparlanacak mı? Evet, eğer ki hayaliniz burada bir evlilikse yüzük takılacak mı? Bu geçmişinde evet evlenmiş de ayrılmış da ya da nişan yapıp atmış da olabilir. Ya da çocukları yüzünden, eski eşi yüzünden biz bu sıkıntıya düştük. Ya da burada bir yasak ilişki var ya da aileler istemiyor. Kültür farklılığı olabilir. Ben burada sizin payınızda olanı almanızı, size hayrınız olmayanı da almamanızı, böyle bir evrene göndermenizi diliyorum. Burada bir aksilikler G, N harfinde olan kişiler bir yolda aksiliklere dikkat edin. Gideceğiniz yerde kulağınıza haberler gelecek. Gideceğiniz yerlerde biraz sıkılabilirsiniz. Biraz bazı şeyler duyacaksınız. Yeni gelişmeler yaşanacak. Burada bir de haber bekleyen siz değerli izleyenlerim, bir yere bir müracaat etmişsiniz. Bir 7 rakamı var. Yeni bir iş, yeni bir terfi atama olabilir. Farklı bir yerde bir, nasıl diyeyim size, bir iş yeri açılıyordur ya da bir bayilik verilmiştir. Sizi oraya göndermek isteyeceklerdir. Gidin, kabul edin. Çünkü önünüz arkanız çok açık ve orayı değerlendirirseniz bir sonraki basamak, bir sonraki gelişmeler daha bereketli, şanslı, uğurlu gelecek olduğunu hissediyorum ki inşallah öyle de olsun siz değerli izleyenlerim. Yarın biliyorsunuz ki Perşembe arkadaşlar, Cuma'ya bağlıyor. Dilerim ki böyle aydınlansın. Dilerim şu an kimin nerede ne sıkıntısı varsa, ne ile sıkanıyorsa, sınanıyorsa Rabbim böyle inşirah ferahlığı versin. Herkese buraya kadar beni dinlediği için çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Hadi bakalım canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.